PlayStation Exclusive bir yıl sonra PC'ye gelecekmiş. Ben açıklamayı okudum. Öyle bir şey söylemiyor. Öyle planlıyoruz, öyle olsa süper olur diyor. Ya en az bir yıl gelmeyecek. En azından PlayStation sahipleri bunun için gönlü rahat edebilir diyor. Tam tersi o. Bir yıl sonra gelecek değil, en az bir sene gelmeyecek. Yani Returnal falan bir seneye, Returnal gibi oyunlar bir sene içinde gelir. Büyük oyunlar 200 sene beklersiniz. Şöyle söyleyeyim. God of War gibi büyük oyunlarda büyük ihtimal şöyle yapacaklar. Değişebilir bu. Yani şey çok değişiyor. 2 sene önce de Game Pass yapmayacağız diyen adamlar tükürdü, Game Pass yaptı. Tükürüğünü alıp Game Pass yaptı da. Tamamen şeye bağlı eninde sonunda. Zamana bağlı. Her şeyi söylüyordum. Bu şey gibi mesela. Büyük ihtimalle hani God of War gibi oyunlarda, hani büyük oyunlarda bir sonraki oyunu çıkmadan 6 ay önce falan çıkacak. Yani mesela God of War'ın yenisi çıkarken God of War'ın bir önceki 6 ay önceden PC'ye gelecek. Hep hep böyle olacak. Mesela God of War'ın Ragnarok'u bir sonraki çıkmadan 6 ay önce gelecek gibi olur. Yani öyle yaparlar. Benim tahminim. 9 ay olur, 6 tık az gibi. Yok, 6 ay önce olur işte. Ya 6 ay 9 ay. Ragnarok sonrası kesin oynayır mı? Gelir gelir. God of War serisini öldürmez PlayStation asla. Ama dediğim gibi bu değişebiliyor arkadaşlar. O şu anda PlayStation yaptı bu yönde. Ama yani ilerleyen zamanlarda böyle olmayabilir. Çünkü diyorum ya, adamlar hani ya bundan 2 sene önce heriflere şey sorduklarında, 2 sene önce heriflere Game Pass yapacak mısınız diye sorduklarında adamlar yok abi ne Game Pass, kim Game Pass demişlerdi. 3 önce Game Pass'leri çıktı. Yani. Evet, yani elinde sonuna ne karlıysa, ne para hangisi daha kendilerinin birinci olmalarını sağlıyorsa o olur. Ya elinde sonunda şey o. Şu yeni PS4 Game Pass olayı şey oldu. Evet, iyi oldu. Abi bir Türk oyuncusuna yarar. Her türlü yarar. Gider. Akar yani. Tabii canım, hala şu anda Avrupa'da ve Amerika'da PlayStation 4 rahat bulunamıyor. Hani şey yapamıyorsun. Hani bir mağazadan içeriye girip böyle ha ha ho ho diye içeri girip ondan sonra ver bana PlayStation dediğinde al bunu bunu al yapıyorlar sana hala. Ya o yüzden hala büyük bir eksiklik var o açıdan. Yani şeyimiz yok yani, stoğumuz yok hala. PlayStation 5 4 değil. PlayStation 5 demek istedim, 4 değil. Ben Serdar abi için Amazon Joke'da sıraya girdim. Gelmedi hala sıra. Bir ay oldu. Bekliyoruz böyle. Gelir inşallah. Hemen abone olun.